Egede Yaz ekibi olarak bizleri Didim'de ağırlayan ve Didim'in en güzel yeri olan Altınkum sahilindeki Asel Otel'deyiz. Yanımızda çok değerli otelimizin müdüresi var. Hizmetleri hakkında, oteller hakkında bilgi alalım.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz otelimize. Şerife Akarşen ben. Otelimizin satış pazarlama müdüresi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda genel müdür yardımcısı olarak ben ve Serkan Bey görev yapmaktayız. 85 odalı, konumu itibariyle, kalitesi itibariyle Altınkum'da nadide otellerden bir tanesi. Asel Otel tam pansiyon konseptiyle hizmet vermekte. Kış sezonunda konsept değişikliğine gidebiliyoruz. Tercihe göre yarım pansiyon ve oda kahvaltı konseptiyle hizmetimize devam ediyoruz. Otel patronlarımızdan, diğer tüm yöneticilerimiz ve diğer tüm çalışanlarımızla beraber herkes kaliteli hizmeti daha iyi nasıl sunabiliriz çabası içerisinde.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Didim harika bir yer, harika bir turizm beldesi. Burada da sizlerle birlikte olmaktan dolayı biz de çok mutluyuz. Biraz da Didim'i tavsiye eder miyiz yani misafirlerimize?
Kesinlikle Didim hem havası itibariyle hem de tertemiz denizi, işte değişik koylarıyla özellikle yaz sezonunda tercih edilebilecek tatil beldelerinden biri. Ama burada kış yaşantısı da var. Kışın da insanlar çok rahat gelip tatillerine devam edebilirler. Didim Türkiye'nin en iyi, en güzel, en temiz kıyı bölgelerinden bir tanesi diyebiliriz.
Tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizleri tercih ettiğiniz ve programınızda yer verdiğiniz için çok çok teşekkürler.
Efendim kolay gelsin ustam. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Yaylakçıoğlu Bolu. Mercimek çorbamız var. Yayla çorbamız var.
Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık ustam. Biz de yemeğe geçelim bakalım. Ustam size kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mahmut Usta, Boluluyum kendim. Her gün değişik yemeklerimiz oluyor böyle. Et, tavuk, pilav gibi sebze yemeklerimiz çıkıyor. Bugün mesela patlıcan kebabı var, pilav var, tavuk var, kuru fasulye var.
Çorbacımız da Bolulu. Siz de Bolulusunuz.
Aşçıbaşımız da Bolulu, ustamız.
Çok güzel. Yemekleriniz gerçekten güzel gözüküyor. Yine tadacağız bakalım. Çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık diyelim.
Adım Abdurrahman Bil, Asel Otel Yiyecek İçecek Müdürüyüm. Yıllardır turizmdeyim, 30 yıldır turizmde çalışıyorum. Çok farklı bölgelerde, çok değişik otellerde çalıştım. Ama Asel Otel gerçekten görülmesi değer, yaşanması değer bir otel. Aşçıbaşımız Yaşar Usta, o da Bolulu kendisi. Gerçekten mükemmel birisi. Yıllardır o da turizme vermiş kendisini. Hiçbir kusur bulunmayacak derecede mükemmel yemekler çıkarıyor. Eline koluna sağlık, onun da emeğine sağlık. Herkese bekleriz. Lezzetlerimizi tatmalarını dileriz.
Burada kalıyorsunuz, konaklıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani otel hakkında diyecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten çok memnun kaldık. Hizmette sınır yok ve her şey çok mükemmel. Her şey yani çalışanlar çok güler yüzlü. Onun dışında yemeklerimiz zaten müthiş. Efsane yemeklerimiz var. Yani 2 gündür çok memnunuz. Gerçekten çok iyi gidiyor. Sahile evet çok yakınız. Yani yakın olması büyük bir avantaj.
Ben de tabii ki katılıyorum. Her şey gerçekten çok güzel. Her şey çok özenle hazırlanmış. Biz de burada kendimizi özel hissediyoruz ve COVID-19 önlemlerinin alınmış olması, her yerde dezenfektanların bulunması, odaların dezenfekte edilmiş olması, gene aynı şekilde yemekhane, restoran ortamının dezenfekte edilmiş olması bizim için şu anda tatil yapabilmek adına bulunabilecek en güzel yerlerden bir tanesi olduğunu gösteriyor. Çok güzel koylar var etrafta. Oraları ziyaret etmeyi, görmeyi düşünüyoruz. Zaten sahile çok yakınız. Sahil çok hareketli. Burada çok güzel zaman geçiyor. Otelin zaten çok güzel, çok büyük bir havuzu var. Deniz yakın. Bu şekilde güzel bir zaman geçireceğiz.